Merhaba arkadaşlar, bu videoda da ons altın ve ons gümüşe bakalım. Ons altınla başlayalım. Hatırlayacaksınız, her ikisi için de geçen hafta sonu yaptığım yorumda beklenti ve yön olarak yukarı demiş idim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi günlük performans olarak ons altında yüzde iki nokta on sekiz yukarıda ve ons gümüşte de yüzde dört nokta otuz yukarıda olduğunu görüyoruz. Geçen hafta ons altının hikayesini uzun uzun girmiştik. Şimdi sadece özetle gireceğim. Ee, orta uzun vade bir yatay hareket bandımız var. Bu bandın içinde arkadaşlar yukarı doğru hareket halindeyiz. Ve bu bandın ortasında bin sekiz yüz dolarda bir önemli destek seviyesi var. Bandın desteği bin altı yüz yetmiş beş, direnci iki bin yetmiş beşten geçiyor. Bu bandın direncinin kırılması durumunda hedefimiz iki bin dört yüz yetmiş beş iki bin beş yüz dolar olacağını daha önceden de belirtmiştim. Ve grafikte de gördüğünüz gibi son beş gün arkadaşlar bu kısa vadeli yükseliş kanal desteğinde tutunup şu düzeltmeden yukarıya doğru döndük. Gördüğünüz gibi son beş günün beşi de yükseliş. Cuma günü yurt dışı piyasalar genellikle Paskalya tatili nedeniyle kapalıydı ve, e, kısıtlı işlemler vardı. Ve bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuzlardan başlayan hareket bin dokuz yüz yetmiş sekizlere kadar geldi. Doygunluk var mı? Ona bir bakalım hemen. Şu kafayı aşağı doğru eğmeler sadece cuma günkü kısır hareketler nedeniyle ve burada R S I'lar olumlu konum, güzel değerlerde. Bakın ikisi de altmış üzerinde ve on dört yirmi sekizin üzerinde. Ve stokastik slow'a bakalım. Aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Ve de M A C D. Bakın M A C D tekrar al sinyali üretmiş. M A C D aslında onaylı al tut sinyali var. Barları sıfırın üzerinde. Dolayısıyla göstergeler yön yukarı devam edeceğiz diyor. Peki madem ki trend var, bir de Ichimoku ile bakalım. Bakın arkadaşlar bulut yeşil ve şu bölgede Tenkan Sen Kijun Sen'i yukarıdan aşağı doğru keserek sat sinyali üretmiş. Bu zayıf sat sinyalidir. Zayıf sat sinyali düzeltmenin nedeniyle gelmiş idi. Ve gördüğünüz gibi buluta kadar gevşeyen fiyatlar bulutun içine girmeden tekrar yukarı doğru döndüler. Ve şu anda da arkadaşlar bakın Tenkan Sen Kijun Sen'i aşağıdan yukarıya doğru kesecek. Ve bu kesişme bir al sinyali üretir. Bulutun içinde olduğu için de bu orta şiddette bir al sinyalidir. Zayıf sattan sonra daha güçlü bir al sinyali geldi. Ve fiyatın bulutun üzerinde olması önemli. Chikou Span'da fiyatın üzerine çıkması durumunda burası net bir yükseliş trendi kombinasyonuna geçecek. Momentumların üçü referans hattının üzerinde, sadece yirmi sekiz periyotluk referans hattının altına sarkmış durumda. Henüz D M I'de bir hareketlenme yok. Ons altın önümüzdeki hafta iki bin dolarların üzerinde işlem görmeye başlarsa hiç şaşırmayacağım. Beklentim oldu diyeceğim. Yavaş yavaş ve yükselişin önümüzdeki hafta olmazsa da ondan sonraki hafta iki bin yetmiş beş yatay hareket bandının direncini bir kere daha test etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Ve o testin gerçekleşmesi durumunda hedefin iki bin dört yüz yetmiş beş iki bin beş yüz dolar olduğunu olacağını söylemiştim. Eğer iki bin yetmiş beş direncini, yatay hareket bandının direncini kıramazsa arkadaşlar bin dokuz yüz bin sekiz yüz yatay hareket bandının içindeki ara desteklerine doğru bir gevşemenin gelmesi beklenir. Ons gümüşe bakıyoruz arkadaşlar. Grafiğimiz günlük. Gene hikayeyi uzun vadeli almıyorum. yirmi iki yirmi dokuz bandında yatay hareket ediyoruz. Geçen hafta da ons gümüşte beklentim yukarı doğru hareketlenmesiydi. Gördüğünüz gibi geçen hafta ons gümüş yirmi dört elliler civarındaydı. Şu düşüşten sonra şu hareketi yapmış idi ve gördüğünüz gibi yüzde dörtten fazla bir yükseliş yaşadık. Haftanın ilk dört günü gayet yukarıya doğru boğasal mumlarla gittik. Son günü arkadaşlar bir ayısal mumla karşılaştık ama bu ayısal mumda da alt gölge oldukça uzun. Dolayısıyla alıcıların güçlü olduğunu gösteriyor. Ve yirmi beş yetmiş üç zayıf ara direnci aşağıdan test ettik. Esas önemli olan direnç bir sonraki yukarıdaki yirmi altı yirmi altıdan geçiyor. Önümüzdeki hafta bu direncin test edilebileceğini değerlendiriyorum. Önce bir göstergelere bakalım. Bakın R S I'ler arkadaşlar, her ikisi de kendi dirençlerini yukarı doğru kırdılar ve yönleri yukarı, son gün nedeniyle kafayı aşağı doğru eğmiş olsa da değerleri de gayet güzel. Olumlu konumdalar. Stokastik aynı altın gibi aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Ve arkadaşlar M A C D, gördüğünüz gibi hem M A C D aslan hem de M A C D'den onaylı alt tut sinyalleri var. Barlarda sıfırın üzerinde. Bar boyları da uzamaya devam ediyor. Ons gümüşe de gene Ichimoku ile bakalım. Bulut yeşil gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ve düzeltme nedeniyle şu bölgede, bakın şu bölgede Tenkan Sen Kijun Sen'i yukarıdan aşağı doğru keserek zayıf bir sat sinyali üretmişti. Ama şu anda gelmekte olan sinyal güçlü bir al sinyali geliyor. Tenkan Sen Kijun Sen'i aşağıdan yukarıya doğru bulutun üzerinde kesiyor. Ve dikkat edin, düzeltme buluta kadar geldi. Bulutun içine girmeden yeniden yukarıya doğru döndü. Chikou Span fiyatın altında, Chikou Span'ın da fiyatın üzerine çıkması burayı tamamen net bir şekilde arkadaşlar yükseliş trendi kombinasyonuna geçirecektir. Şuradaki gelecek olan güçlü al sinyali de önümüzdeki haftanın ilk günlerinde güzel işlemlerin yukarı doğru başlamasına neden olacaktır diye değerlendiriyorum. Ve momentumlara baktığımızda da dört momentumun da yüz referansının üzerinde olması dikkat çekiyor. D M I'de henüz bir hareketlenme yok. O birazcık muhtemelen geriden gelecek. Ve özetlersek arkadaşlar, gümüş, ons gümüş yirmi iki yirmi dokuz bandında yatay hareket ederken şu kanalın içinde yukarı doğru hareket bekliyorum. Önümüzdeki hafta ons gümüşte yirmi altı dolar yirmi altı sentin üzerinde fiyatlarda işlem görürse şaşırmayacağım. Daha doğrusu yirmi altı dolar yirmi altı sent yatay direncinin üzerini görmesini bekliyorum. Yön yukarı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Karlı işlemler diliyorum. Hoşça kalın.